Anne, alam geldi. Pastamı üfleyelim.
Nehir. Geleceğinden benim de haberim yoktu.
Anne pasta. Pasta anne.
T- tamam oğlum. Babaannenin yanına git hadi. Pastayı getirsinler. Tamam efendim. Mutfağa bakayım.
Ay Yolacığım. Biz sana çok güzel hediyeler aldık biliyor musun? Nazım abin de aldı.
Ne haber?
İyi.
Adın ne senin?
Mert.
Ha.
Senin adın ne?
Benimki de Nazım.
Sen Alan'ın arkadaşı mısın?
Evet, arkadaşıyım. Ama bence senle de çok iyi arkadaş olabiliriz ha?
Dinozorları sever misin?
Bayılırım.
Hmm, o zaman arkadaş olabiliriz.
<laughs> Çak bakalım.
İyi anlaştınız.
Çok tatlı.
Gel geçelim.